Bir diğer kategorimize alalım.
Evet. Bir diğer kategori ise kimlik ve erişim yönetimi.
Üç adayımız efendim, üç finalistimiz diyelim, daha doğrusu aday demeyelim, finale kalan üç firmamız.
Ve adaylarımız var. Evet.
Zarfımız geliyor, birinciyi öğreniyoruz.
Evet.
Sıkışmış galiba.
Ee, Grizzle firmamız.
Alkışlarla efendim sahneye davet.
P E M, P E M ürünü çok önemli. Ee, hani rahat da konuşmam gerekirse aslında bir İsrail ürünü olan CyberArk'ın yerli muadili, güçlü bir muadil. Birkaç daha ürünümüz var ama bu ürün de çok güzel. Tebrik ederim.
Tebrikler.
Var olunuz, buyurun efendim. Ödülünü de rica edelim.
Evet, sizin de duygularınızı alalım.
Sayın Başkanım, Sayın e, Bakanım, e, değerli misafirler. E, öncelikle bizi bu ödüle gö- layık gördüğünüz için çok teşekkür ederiz. E, henüz daha yolun başındayız diyoruz. Rakiplerimiz çünkü çok uzun zamandır bu sektördeler ve biz de e, bu alandaki tecrübemizi, bilgimizi ve burada bizim de olduğumuzu sadece Türkiye'de değil aynı zamanda dünyada göstermek istiyoruz. E, bu ödülü de bizi layık gördüğünüz için tekrar çok teşekkür ederim hepinize. Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Şöyle alabilirsek sizi efendim, e, Alparslan Kesici ile bir hatıra fotoğrafı da, güçlü bir alkış efendim.
Evet. Evet. Çok çok teşekkürler.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim. Tebriklerimizi sunuyoruz.